Cips getirdim çocuklar size.
Hayır, hemen polis ara Yiğit. Teyze de gitmiş. Yiğitciğim, sana hikaye kitabını okudum.
Hı.
Yani normal hayatta cadı falan yok.
Evet. Sadece o annem.
Evet, anneler belki arada cadı olabilir ama normalde cadı falan yok.
Ben korkmam hiçbir şeyden. Ben cesurum.
Evet, senin adın da Yiğit aynı zamanda değil mi?
Evet.
Tamam oğlum, korkma. Aa, bu saatte gelen kim ya? Kapı zili çalıyor.
Evet.
Bir bakalım bakalım kimmiş?
Cadı mı acaba ne o?
Oğlum cadı olur mu? Cadılar gerçek hayatta olmaz.
Tamam bak.
Annem bazen cadı oluyor senin. <laughs> Hadi gidelim bir bakalım. Bu saatte kim? Şu kapıyı açalım hadi. Açalım bakayım kapıyı. Kim varmış?
Çocuklar size cips getirdim.
Aa! Sakın oğlum. Hayır.
Cips ister misin Yiğit?
Hayır oğlum, kapıyı kapat. Kapat kapıyı.
Yiğit cips ister misin?
Kapat kapıyı oğlum.
Bir dakika.
Kapat kapıyı.
Bir dakika
Kapat, hayır.
Ama anne.
sıkıştım.
Oğlum kapat. Kapat oğlum. Yiğit oğlum. Kapıyı açmayalım, buraya cadı teyze gelmiş. Sana ben yok demiştim ama var demek ki gerçek hayatta. Şu delikten bir bakayım. Delikten bakayım. Ay Yiğit.
Ne?
Delikten bize bakıyor, biliyor musun?
Bakalım mı?
Ben onunla bir konuşsam mı acaba? Ben onunla bir konuşayım. Lütfen, biz seni gerçek hayatta bilmiyorduk. Bak sen kötü bir insansın.
Ama ben kötü değilim. Size cips getirdim çocuklar.
Hayır.
Cips istemez misiniz?
Biz istemiyoruz cips, gider misin?
Cipslerim çok güzel ama. Alır mısın Yiğit cips?
Yiğit. Almayalım.
Al. Cips vereyim.
Almayalım.
Gel.
Biz istemiyoruz seni, gider misin? Biz istemiyoruz seni lütfen.
Lütfen. Cipslerim çok güzel ama.
Hayır. Hayır, kapat kapıyı. Oluyor ya. Yiğit. Bize cips getirdim deyip kandırıyor. Polis arasak mı ki?
Evet.
Hemen arayalım oğlum polisi.
Alo.
Ben tekrar bir bakayım. Eğer buradaysa arayalım, tamam mı?
Cips getirdim çocuklar size.
Hayır, hemen polis ara Yiğit.
Cadı geldi.
Cadı geldi. Cadı geldi bize.
Çabuk gelin.
Biz istemiyoruz, hatta kapımızda burada bekliyor bizi. Cadı geldi. Aradın mı oğlum polisi?
Evet.
Tamam, hemen gelirler o zaman. Hadi görüşürüz, tamam oğlum. Aşk. Aşk.